Ee, bir diğer hususta kardeşlerim, Kurban Bayramı yaklaşıyor. Kurban kesecek kardeşlerimiz yurt dışında bizleri vekil tayin ederekten yurt dışında kurban kesmek isteyen kardeşlerimiz sıfır beş yüz elli beş altı yüz kırk on sekiz altmış beş bu numaradan bize WhatsApp'tan ulaşın. Son günlere kurbanlarınızı bırakmayın. Yani bir kargaşa olmasın. Önceden güzel güzel notlar, tedbirler alınsın ki yani bir isim kayması, bir yanlış iş olmasın. Bu ibadettir, kurban ibadetidir. Buna dikkat edelim. Küçükbaş kurbanlarımız şu anda bin iki yüz T L. Büyükbaş hisselerimiz bin beş yüz T L. Bunlar inşallah size zaten videoları, görüntüleri e, kesiliyor, atılıyor. Allah'ın izniyle bizim çalıştığımız arkadaşlarımız, tanıdığımız, bildiğimiz arkadaşlarımız kurbanlara hiç zarar zeval gelmeden kesilip ihtiyaç sahiplerine, talebelere, medreselere, fakire, fukaraya dağıtıldığını biliyoruz, şahit oluyoruz. Kendi tanıdığımız arkadaşlarımız olduğu için bunu rahat, gönül rahatlığıyla yapabiliyoruz. Allah muhafaza, bu bir ümmetin emanetidir. Bunu çok suistimal edenler de vardır. Asla ve asla bilmediğiniz, tanımadığınız kimselerle bu ibadetlere girişmeyin. Allah muhafaza paranız da çöp olur, kurbanınız da Allah muhafaza fesat olur. Yani bildiğiniz kurumlar e, olsun, güvendiğiniz insanlar olsun. Bu yurt dışı faaliyetlerinde çok sıkıntılı şeyler duyuyoruz, görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Ona göre dediğimiz gibi beş yüz elli beş altı yüz kırk on sekiz altmış beş bu numaradan ulaşın. Kurbanlarınızda bizlere vekaletlerini vererekten yurt dışında talebelere, ihtiyaç sahiplerine kesilmesine vesile, sebep olabilirsiniz kıymetli kardeşlerim.